Hafta sonlarımıza bir bolluk, bir bereket geldi. Aman Allah'ım şükürler olsun. Cumartesilerimiz zaten doluydu. İşte aynadaki yabancı vardı. Ben Leman vardı. Şimdi onlara yeni bir tanesi daha eklendi biliyorsunuz. Güller ve Günahlar, ama pazarlarımız da dolmaya başladı. Artık pazarlarımız da şenleniyor. Ne geldi? Sahtekarlar geldi ve ben hemen izler izlemez aslını astarını çekiştirmeye karşınıza geldim efendim. Sahtekarlar Now'da başladı. İlk bölümü yayınlandı. Bu pazar günü ben bir künyeyi geçeyim. İlk bölüm ya, hani klişe, künyeyi geçeyim. Ondan sonra yereceğim, öveceğim kısımlar çok, hemen oralara döneceğim. Ay Yapım yapıyor. Ay Yapım neydi biliyorsunuz? Ay Yapım uzadıkça uzayan, sevildikçe sevilen projelerin yapımcısı, hayata geçiren Kerem Çatay'ın yapım firması. Ay Yapım geçmişte Çukur'u yaptı, geçmişte Şahane Hayatım yaptı ki orada da Hilal Altınbilek vardı biliyorsunuz. Deha'yı yaptı, Baba'yı yaptı, Kara Para Aşkı yaptı, yaptı da yaptı. Yani Kerem Çatay ne yaparsa güzel yapıyor desek yalan olur mu? Olmaz. Kerem Çatay yapıyor bu diziyi de. Bu dizide demek ki ne ki şimdiden uzun soluklu olacağının ilk emaresi yapımcıdan. Yönetmen Ali Bilgin. Ali Bilgin'den de ikinci böyle kliki aldık mı? Uzar diye. Ali Bilgin de genelde güzel yorumlar, güzel hikayeyi anlar, algılar, hayata geçirir. Yani kendine ait bir gözü vardır. Böyle o gözde klişe değildir. Mesela hikayeye göre kendi gözü değişen bir yönetmendir. Ben bu anlamda da ikinci kliği koydum mu? Hani uzun soluklu olur diye. Bir kere ikinci bir yönetmenimiz daha var. Beste Sultan Kasapoğulları. Bu arada bu hikayenin kurgu yönetmeni de sanırım Ali Bilgin. Evet, Ali Bilgin. Kurgu da çünkü çok güzeldi. Onu ne olur hani yanlış söylüyorsam affedin. Bakacağım sonra. Kurgu yönetmenimiz de çok iyiydi. Çünkü dizinin kurgusunda bayıldım yani. Görüntü yönetmeni çok güzel iş çıkartmış. Güzel. Olay örgüsünü kurgu yönetmeni çok güzel fotoğraflamış, öyle söyleyeyim. Neyse. Senaristlerimiz tabii ki bak mesela bir klikte buradan alıyor. Sema Ergenekon. Yani arkadaşlar bu kadın güzel yazıyor. Bu kadın nasıl söyleyeyim, jargonu güzel kullanıyor. Hayata, diyaloglara güzel geçiriyor. Bu kadının hikayelerini seviyorum. Dili doğal bir de. Hani kimseye böyle şey gelmiyor. Eğreti dam üstüne saksan, vur beline kazmaya cümleleri falan filan geçmiyor. Neyse, sanat departmanı da güzel iş çıkartmış arkadaşlar. Yani şu ana kadar bu sezon izlediğim dizilerde doğallıksa hani En doğalından bunlar gidiyor. Birkaç eleştireceğim yer var ama oraya döneceğim sonra. Neyse, genel anlamda işte atıyorum bizim Hilal'in ailesi ve özellikle o mahalle, o yaşantı, o yaşantıdaki giyim, kuşam, arka fon, evler, mobilyalar falan gayet güzeldi. Evet, şimdi bir de oyuncularımız var tabii ki. Oyuncuları da sıraladıktan sonra Aslı'nın astarını yatırma vakti geliyor. Burak Deniz var Ertan rolünde. Burak Deniz benim için ya adam desen, adam ben hiçbir role yakıştıramıyorum. Ha bu arada olsa da olur, olmasa da olur şeklinde izliyorum adamın bulunduğu projeleri. Mesela burada da var. Mesela hani onun olduğu sahneler gözüme de batmıyor, diziyi yukarı da çıkartmıyor. Yani hani adam benim için bir mobilya gibi. Hiçbir sempatim yok. Nefretim de yok. Niyeyse ama bulunduğu bütün projelerle ilgili bunu söyleyebilirim. Bilmiyorum bu onu ne zaman nasıl kıracak bende ya da kırar mı onu bilmiyorum. Mesela birçok oyuncu kırdı. Ama mesela Burak'taki ön yargım çok başka. Ön yargı da değil bunun adı. Adamın bir tadı tuzu yok. Yani fanı çok. Ama ben yani bilmiyorum. Ben izlediğim hiçbir projede genelde karşısına çok güçlü kızlar, oyuncular çıkartıyorlar. Sacın ayaklarını güzel tamamlıyorlar. Hikaye güzel oluyor. Burak'ı iyi işlere genelde seçiyorlar. Bu kaynaklı böyle dizileri gidiyor, projeleri izleniyor falan ama bana derseniz ki ben Burak'ın sahnelerini böyle canhıraş izliyor muyum? Bulunduğu projeye böyle A artı A plus bir şey mi katıyor? Hayır. Burak sadece konuşuyor, söylenmesi gerekeni söylüyor, gidiyor. Yani kim otursa o orada onu söyleyecek de sanki yapacak. Kuş kondurmuyor yani. Burak'ın benim için bu imajı hiç değişmedi. Yıllardır işte dediğim gibi projesi kaynaklı, hikayesi kaynaklı, karşındaki oyuncusu kaynaklı izlerim bulunduğu projeleri ama Burak'ın şimdiye kadar hiçbir proje artı bir şey kattığını ben görmedim. Altını çizeyim. Hilal Altınbilek var. Hilal Altınbilek'e de gelirsem, bunu kısa videomda da söyledim. Hilal benim için böyle izlenmesi zor bir oyuncuydu. Her role oturmaz, her rolün altından kalkamaz falan diyordum bu kız için. İşte sonra estetikleri oldu, ay hiç kalkamaz falan dedim. Hayır abi ya, bu kız mesela ben de parlamaya başladı fakat Şahane Hayatım dizisinde gene AyYapım yapmıştı onu mesela. Orada mesela ampulü yaktı kız. Evet dedim, haldır haldır bir Hilal geliyor dedim. Kızım buradaki ilk bölümü daha vay be falan oldu.
Vay be, oynuyor. Dur onu sonra anlatacağım. Tamam, Aslı Astarı'nda anlatacağım onu. Tamer Levent var artık. Tamer Levent de bizim işte o kötü kaynanagillerden artık nerede bir dede, nerede bir işte mirasını devredecek işte bir imparatorluk kurmuş ağır abimiz varsa artık Tamer Levent'i gördük. Ya Haluk Bilginer tamam gidecektin de ilk bölümden gidilmez de ya. Yani onun sesinin duyduğu noktada bile insan projeye böyle bir şey gözüyle bakmıyor mu? Aha, daha, aha, daha fazla konuş, daha fazla orada kal, daha fazla seni izleyelim falan. Siz de olmuyor musunuz? Yani adam parmağının ucu görünsün izlerim ya. Yani çok iyi. Ölmesi kötüydü. Oğluna olan sevgisini çok güzel canlandırdı. Kadir'imiz öldü. Perihan Savaş var. Perihan Savaş da su gibiydi ya. Yaşına rağmen maşallah. Uğur Arslan var. Ersin Arıcı var ya. Ersin Arıcı çok iyiydin. Ya kötü adam değilsin. Yüsra Geyik var. Bakın ben bu kızı da çok sevmeye başladım. İtici böyle pis bir kız ama güzel oynuyor ya. Yani Yusra sonradan geldin, hoş geldin, iyi geldin, iyi ki geliyorsun. Yani hani şey için söylüyorum, oyunculuğa sonradan girdin anlamında. Neyse ben Yusra'nın gidişatını da çok beğeniyorum. Gelelim efendim, şey söyledik zaten sanat departmanımıza. Evet şimdi bakın burada bir kere en sevdiğim şeyi söyleyeyim size. Olay örgüsü çok güzel oturmuş. Mesela o kadar güzel başladılar ki ben önce bir kızımızı izliyoruz. Kızımız nedir, necidir? Aa, zaten adı sahtekarlar, sahtekarlarmış. İşte kız sahtekarmış. Ay avukat da sahtekar bir kız arıyormuş da falan filan. Sonra bir bakıyoruz. Bizim kızımız ne yapıyormuş? Avukatı da dolandırıyormuş. Yani bunu güzel işlemişler. Olay örgüsündeki ben böyle nüansları seviyorum. Tahmin edilebilir ama çok da değil. Küçük böyle iniş çıkışlar yaratan, hatta bu çok da küçük değildi. Bence çok güzel işlemişler. Çok güzel kurgulamışlar ki araya flashbackler var ki bu kurgunun üstüne. Onu da doğru zamanda doğru yerde girmişler. Bir de müzikler girmişler. Mesela işte atıyorum nerede bir İbrahim Erkal şarkısı vardı. Sanırım bizim kızımızın borçları üstlendiği yerde Hilal'in, Asya'nın. Orada mesela bir şarkı var işte İbrahim Erkal. Böyle küçük nüanslar var. Onları çok güzel süslemişler diziyi onlarla. Ne bileyim işte bir mahalle arası kaçma sahnesi var. Çok güzel süslemişler. O arabayı güzel bulmuşlar. Hani falan filan. Neyse küçük nüanslar diziyi çok daha izlenebilir kılmış. Çok kolay izleniyor kurgu ve şey kaynaklı. Olay örgüsü güzel işlendiği için. Böyle hiç zorlamıyor, hiç aa, orada ne olmuştu, burada da bu aa, ne alaka falan olmadan izliyorsunuz. Karıştırmadan güzel zamanları kurgulamışlar. Gidişi, gelişi, öncesini, sonrasını.
İzleyenler anlar, izlemeyenler izlerse anlayacaklardır. Flashback'leri doğru yerlere koymuşlar ki buraya da notunu almışım. Gelelim şeye. Hilal Altınbilek'le ilgili söyleyeceğim var dedim, sonra söyleyeyim dedim ya. Şimdi ben bu kız, biliyorsunuz ben estetik severim. Yani bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Bu kız şimdi orta alt segment birini oynuyor ya, işte yeri geliyor kahvecide çalışıyor, yeri geliyor işte sahtekarlık yapıyor. Bayağı bildiğin işte varoş bir aile şeyini canlandırıyor ya, yapısında bir kızı canlandırıyor ya, bir kadını. 35 yaşlarında, hoş diyeceksiniz ki estetik artık öyle pahalı bir şey değil. Artık herkes her yerini her şekilde yaptırıyor. Şimdi söylemek istediğimi iyi anlayın. Şimdi estetik donanımlı, hiç kimse demesin ki göğsünde implant var, burnu yapılmış, dudağında işte abartılı olmasa da işte şey var, çenesinde var. Bu kızın işte kaş designer'ına gitmiş, kaşını da yaptırmış. Bu kız böyle bir kız ya, vitrin dış görüntü olarak söylüyorum. Bu kızı hiç böyle bir rolde yapar eder der misiniz? Ya da eğreti durur demez dersiniz yani, değil mi? Hani ben derim. Ama bu kız durmamış. Hilal durmamış. Ha tabii şeyin kaynağı var. İşte ona göre giydirmişler, saçını başını ona göre, yeri bazı yerlerde saçı yağlı, işte makyajı yok, işte ne bileyim öyle bir ağlıyor ki salya sümük ağlıyor, tükürerek bağırıyor falan. Hani kız zaten şeyi kapmış. Hani güzel görünmek zorunda değilim oyunculuk yaparken. Bunun çok ön tabii ki hani o vitrini bu çok örtbas ediyor. O estetikleri örtbas ediyor. Nasıl ki işte aşırı köy genç kızını canlandıracak bir kızda şöyle kocaman balon dudaklar istemezsek, buradaki kızımızda da tabii ki estetikler olabilir. Fakat bunların hepsinin olduğu bir kız da eğreti durur muydu? Dururdu. Ben bir durup düşünürdüm acaba Hilal mi oynasa bu kızı diye. Ama kız tabii ki hani sonra da işte şey geçecek, zengin aileyi dolandırma kısmına oraya oturacak mı? Oturacaktır bu tip de ama nihayetinde bu kızımız o varoş semtten çıkma zor geçinen bir ailenin kızcağızıyken böyle bol bir estetikli vitrin eğreti duracak diye ben açıkçası Hilal'i düşünmezdim. Fakat iyi ki düşünmüşler. Hilal almış, kotarmış o doğal oyunculuğuyla, o güzel görünme çabası olmaksızın oynayışıyla Hilal gerçekten bu işin üstesinden gelmiş. Burak'la ilgili söyleyeceğimi zaten söylemiştim. Tekrar etmeyeyim şimdi tekrar tekrar. Sacın diğer ayakları da güzel oturmuş. Diğer oyuncular, taşıyıcı kolonlar çok iyi yerleştirilmiş. Dediğim gibi Haluk Bilginer birkaç kez daha oynasaydı. Keşke flashbacklerle onu görsek, görebilsek. Umarım görürüz diyeceğim. Ben bu arada hiçbir projenin oturup öncesini sonrasını araştırmıyorum. Yapımcıları arayıp senaristlere ne olacak diye sormuyorum. Aynı siz gibi izleyip ondan sonra o şaşkınlığı şeyi yaşamak istiyorum. Hani bazen dizilerin öncesinde fragmanını bile fazladan izlemiyorum ki aklımda bir done olmasın, sizin karşınıza geçip de o ön fikirle ya da işte ne bileyim Dışarıdan aldığım bilgiyle gelip karşınıza ahkam kesmek istemiyorum. Gelelim neye? Tabii ki dizinin ilerleyen bölümlerindeki heyecan temposunu arttıracak hikayesine. Sema Ergenekon bir kere bunu başaracak. Bu hikayede bu ritmi hiçbir zaman düşürmeyecek bir kadın. Bu anlamda diziye güveniyorum. Bu anlamda dizinin diğer dizilere fark atacağını düşünüyorum. Reytinglerinin iyi olacağını düşünüyorum. Bazı diziler var ya, yani bu konu nereye gider, ne kadar heyecanlandırırlar, nereye evrilir? Bu dizide o şeyin altı dolu, hikayenin altı dolu. Burada çok konu çıkar, çok başlık çıkar. Bu anlamda bu diziye umudum çok büyük. İzleyeceğim mi? İzleyeceğim. İlk bölümden beni yakaladı. Aslının astarını biraz biraz uzun anlattım. Hadi bakalım siz de yorumlara gelin. Kendi aslınızı, astarınızı bir anlatın bakalım. Sonrasında bir başka projeyi ele alacağız. O güne kadar, o vakte kadar yorum, yorum, yorum. Hadi.